Dünyanın yaşayan tek üçüz pandaları 7 yaşına girdi. Çin'in Guangzhou kentindeki Chimelong Safari Parkı'nda pandalar için bir doğum günü partisi düzenlendi. Chimelong Safari Parkı koruma uzmanı şu sözleri ifade etti. Mengmeng aralarındaki en büyük kız kardeş ve 110 kilogram ağırlığında. Shuaishuai ve Kuku ise yaklaşık 140 kilogram ağırlığında. Onlar yetişkin, bu yüzden onları ayrı üremede tutuyoruz. Doğum günleri için büyük bir kutlama düzenledik. Temmuz ayında dünyaya gelen birçok çocuğu pandalarla birlikte kutlama yapmak ve onlara doğum günü pastası hazırlamak için davet ettik. Şimdi burada çoğu oldukça genç 14 dev pandamız var. Ayrıca Çin'in Dev Pandaları Koruma ve Araştırma Merkezi ile de işbirliğini artırıyoruz. Dev panda yetiştirme üssü olarak daha fazla panda yetiştireceğimizi umuyoruz ve bu türün korunması için çaba gösteriyoruz ifadelerini kullandı.